Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hesabımdaki hiç kostüm almadığım karakterlere bakıyoruz. Arkasından böyle birkaç bir şeyler yaptım yine. Bir de dün yaptıklarımı anlatacağım. Bir de şu Bea'nin ee, baş düşman kostümüne bakıyoruz. Kostümün atışı çok güzel. Yani atış hali güzel. Ee, ama bir mega böcek değil tabii ki de. Ee, ama atış efekti şu an e, çok iyi ya. Çok çok güzel gözüküyor. Ama ben mega böceğinkini beğeniyorum. Mega böceğinki de güzel. Mega böcek hoştur. Bende olduğu içindir belki. Ama şeyleri güzel gözüküyor ya. Ee, diğerleri de böyleydi gerçi aslında ama. Güzel yapmışlar. Başarılı olmuş. Ama tabii ki de almadım. Mega böceğim var, o yüzden bunu almadım. Alan var mı? Sevimli bir karakter kendisi ama. <laughs> Atış efektlerini de güzel yapmışlar valla harbiden. Ee, karakterin kendisi çok böyle şey hamdırık şamdırık durmasa da atış efektleri mükemmel olmuş. Sonra aklıma şey geldi. Benim dükkanıma o kadar çirkin kostüm düşüyor ki. Şu şu El Primo'ya Kral Lu diyorum ben sürekli. Tara'nın da şey gelmiş. Gümüş kostümü, altın kalmadı artık. Malum. Malum gördüğümü aldığım için kalmadı. Hesabımda full çirkin kostümler var. Çünkü bütün güzel kostümleri aldım. Full buradaki hesabımda bence kostümü olmayan karakterlerin normal halleri zaten en güzel halleri. Ee, ya kostümleri çok güzel olmadığı için de almadıklarım var. Ee, şey de var. Ne onun normal halini de çok beğendiklerim var. Kostümleri çok çirkin olanlar da var. Kostümlü halleri bayağı çirkin olanlar da var. Ginny'ye alacağız inşallah. Kötü Ginny gelirse dükkana alacağız. Max'in koca kafalı olan var ya benim sevdiğim. <laughs> Onu da alacağım inşallah. Ee, buna bir şey almayı düşünmüyorum. Ee, şu Sandy'mde de yok ama Sandy'nin de bu halini seviyorum da şey, Sandy'nin Fener Sandy'yi alacağız. Pardon. Onu alacağız. <clears throat> Bunun en sevdiğim hali bu. O arada ben e, Brawl Pass açmamıştım galiba. O yüzden ne, kostümü yok bende. Mutluyum onunla. Onun o halini seviyorum. Bunu almayacağım herhalde. Bu bununla ilgili bir muallaktayım, bilmiyorum şimdi. Şurada bir tanesinde yok zannetmiştim. Onda da kostüm varmış. on yedi tane karakter, on, on altı tane karakterimde kostüm yok. Pembe de yoktu. Pem'in bu halde çok sevmedi değil mi? Saçını tıkası bandı falan. Bunu zaten hiçbir şey söylemiyorum kostümsüz haline. Çok güzel çünkü.
Bu çok tatlı. Bu acayip sevimli bir şey ya. Onda yok sanıp. Çünkü daha düne kadar yoktu kendisi. <laughs> Şimdi ben yeni aldım. Bu da Brawl Pass'te de olsa onun bir kostümü var. Frank Jim'de yok kostüm. E, Frank'i almak istiyorum ama böyle bir kostüm seçip beğenip de şey yapamadım ona. Jack'in de bu halini seviyorum da mavi olan. Mavi olan çok güzel. Belki o, o alınabilir. E, şimdilik bu kadar. Karlı zaten gördüğünüz, onda da yok. E, Carl'ın da bu yeşil gözlü var ya, hani gözünü kırpıştırıyor. E, onu beğeniyorum. İşte beğendiğim kostümler biraz pahalı kostümler olduğu için alacağım. Ama biraz indirime girsin istiyorum. E, Fener Sandy'yi istiyorum. Bak aklıma yine düştü kendisi. Fener Sandy'yi istiyorum çünkü şey, o çok iyi ya. Çok güzel gözüküyor. E, ben o indirime girmez de o indirime gele, girene kadar belki başka bir kostüm alabilirim. Öyle bir şey de yapabilirim. Bakalım. E, kötü Cini ile o Max'inkini alabilirim belki. Onlar bir indirimle falan bir şeyle gelirse. Ya dün ben yine bir tek hesaplaşma macerası içerisine atıldım. Tek hesaplaşma kolay ama şöyle bir şey, çok şerefsizler. Ben bunu sürekli söylüyorum. Ama direkt satıyorlar falan filan. Böyle satma, tutma, asma olayları çok fazla olduğu için kasmak biraz sıkıntı. Ama biraz alışsanız mesela kasılır. Niye kasılmasın? Ama şey oluyor mesela, belirli bir kupaya kadar getirdiğiniz zaman e, hep aynı karakterler, full aynı karakterler geliyor. Öyle bir sıkıntı var. Öyle olduğu zaman da zaten e, adamlar şey yani e, ne onun adı? Takım olup öldürüyorlar. Yani takım olma muhabbeti yine var. Ben mesela Karlı denedim. Karlı denedim ama şey böyle düşüyor. Adamları satıyor falan. Çok gıcık. Ya kar kutu alıyoruz, tamam mı? Aa, kesiyor yani. Ya bir dur. Kutuya güvenmeyeceksin. Güvenmeyeceksin, bunu anladım. Çünkü ben güvenip yardım edip hani kutuyu alacağız diye şey yaparken adam beni kesti geçti. Bir maça girdim, yedi tane Mortis vardı. Hayatımda bu kadar tek hesaplaşmada Mortis bir arada görmedim. Zaten hayatımda kaç kere tek hesaplaşmaya girdin diye sor. Benim zaten sayılı. Ama girdiğim hiçbir maçta da yedi tane Mortis <laughs> görmedim yani. Bir de bu robotlu map'te görmedim ya. Çok fenaydı ya. Şu yanımızdaki çocuk gibiydi işte herkes. Şey böyle çift hesaplaşmada böyle geliyor falan. Random böyle. Ama tek hesaplaşma gir bakalım ne oluyor. Neler oluyor.
Fenalardayız ya, sormayın vallahi billahi. Tek hesaplaşma oyunu çok keyifli ama sinirin harbiden harap oluyor. Ee, satıyorlar, maçı satıyorlar. Güveniyorsun, şey yapıyorsun, maçı satıyorlar. O yüzden ilk satın sen olmalısın. Kalabalık bir şey olduğu zaman satmalısın ya. Onun, o yapılmalı, yoksa olmuyor. Çok sıkıntılı süreçler. Şu karlı kasmak istiyorum da bu map'te değil. O başka bir map bulacağım. Bir şeye kasayım bakayım diyorum şeyi. E, bir sekiz yüz ellilere bir toparlayalım. Sonra üstüne altına bakacağız artık. Üstünden tam emin değilim ama bu kadar satma muhabbetine. Sürekli satıyorlar ya. Sürekli. Artık gına geldi yani. Ee, kasıyorum iki maçta. Sonra kaybediyorum bir tane maçta. İki maçta zorla kastım şey bir tane maçta alıp götürüyorlar falan. Ona sinir oluyorum mesela ben. Robot map de aslında e, güzel de işte Max falan geldiği zaman biraz yoruyor. Ya yorma nedeni aslında şu takım olmaları. Takım olup satıyorlar ya. O yoruyor. Çok yük alırsan da sana saldırıyor herkes. Ondan sonra yükün yoksa da sana saldırıyor. Yani ara kararda bir şey olması lazım. Bir de sürekli ulti açacağım diye adamlara full şey yapmamak lazım. <clears throat> Ateş edip durmamak lazım. O zaman da sıkıntı oluyor. Sürekli ateş etmeye çalışınca falan adamlar işte birilerini toplayıp gelip e, seni kestiriyorlar. Böyle raconlar falan var. Yeni yeni çözüyorum ben de. Öğrendikçe anlatıyorum işte. Şey yapmaya çalışıyorum ya. Tek hesaplaşmadır bilmem nedir falan, onlara alışmaya çalışıyorum. Ama e, şey yapacağım ya. Tek hesaplaşmada bazı karakterlerimi bırakacağım. Hiç uğraşmayıp tek hesaplaşmaya gireceğim. Hatta hiç uğraşmayıp değil. Map geldi. O gün tek hesaplaşmaya girdim. Kasılacak karakterlerimi kastım. Bu kadar. Bitti. Hiç hiç şey yapmayacağım. Evet, Frank'i falan tek hesaplaşmada kasacağım ben. Çok pis gazlardayım. Zaten karakterlerimi bir üste yuvarlıyorum ya sezon başında. Aynen de öyle tek hesaplaşmada kasılacak her şeye gireceğim ilk gün. İlk gün zaten iki üç tane karakterimi ben kasmıştım. <clears throat> Normalde hep beklerim kasma. Ee, bu sefer şey böyle kas, e, ufak ufak kasmıştım. O karakterlerimi mesela düşüp çıkıp kasmıştım. Şimdi tek hesaplaşmada kasacağım. Evet. Bir maç bir maç.
Böyle böyle işte. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
So much ignorance, so little time.